Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um neredesin oğlum sen? <laughs> Hoş geldin Tunç.
Hoş bulduk. Selim abi.
<laughs> Tunç. Bunu özellikle e, opsiyon olarak satın aldık.
He.
<laughs> Opsiyon olarak satın aldık.
Son olarak satın al. Abi bir şey diyeceğim.
Evet. <laughs> Tunç. üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. <laughs>
Çok gerekli bir yol olmuş. Aşağıda imkansız yani oraya varmak.
Aynen. Abi ama çok güzel değil mi? Ama çok güzel değil mi? Evet Tunç, pembe evle alakalı. Lan! <laughs> Allah cezanı vermesin ya. Abi, nasıl yani?
Patlayacak orası.
Tunç. Taklaya geldin Tunç. Tunç seni nasıl trolledim ama?
Kabak gibi görmedim sanki iki tane çocuğu.
<laughs>
Camları kırıp geçiyorum falan. Niye geçiyorum acaba?
Tunç bu ne oğlum? Allah cezanı vermesin. Bu <laughs> meteor çukuru açıldı lan. <laughs> Arkadaşlar.
Ya patlar dedim de bu kadar mı patlar be?
Sinan ayı gibi T N T döşemişsin be oğlum ya. Aynen Sinan yaptı abi.
Abi. Ya. Nerede? Nerede? Döşemelerimi, camlarımı değil.
Arkadaşlar Tunç'u çok deli trollemedik mi?
Evden kalan tek bir parça vardı. O da işte bu.
<laughs> Oğlum burası Survival serisi, tamam mı? Oğlum be.
Ya.
<laughs> Öyle pembe evlere falan yer yok burada. Gidin uzağa yapın. <laughs> Ulan Tunç harbi taklaya geldiniz ya. Yani.
Ondan sonra istemiyorum hiçbir şeyini.
<laughs>
Çat.
Ulan <laughs> ama var ya.
Sana ne yaptılar öyle?
<laughs> Arkadaşlar. Şöyle bir bırakalım. Aa bir dakika.
Ya bütün keyfim kaçtı ya.
<laughs> Oğlum. <clears throat> Ciddi misin Tunç?
Evet. Evet.
Oo, oo, senin yüzünden. Senin yüzünden. Al gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Taklaya geleceksin Tunç. Taklaya geleceksin Tunç. Taklaya geleceksin Tunç. Baba oğuldaki gibi abi. Benim yüzümden. Hop. <laughs> Abi kritiğin kralını vurdum ya.
Yıkıldı evin, senin umurunda değil.
<laughs> Oğlum bak. <laughs>
Senin canın gitti be.
Vay be. Abi iplenmedi. Volüm bir. Hadi bakalım.
Yağmur, şu an videodasın bayan.
<laughs> Ne?
Ne? Videodasın evet. Sana bir şey Tinol, o ev çok harca bir şekilde patladı.
Sen ciddisin. Patladı mı gerçekten?
Evet, şu an yerinde koskoca bir meteor oyuğu var. Koca bir krater var. Tonlarca T N T ile patladı o ev.
Abi taklaya...
Açık.
Ben nerede yatacağım şimdi?
<laughs>
Lan evin gitti, canın gitti ve bırak yatak derdini şimdi. Nerede yatacağım?
Aynen ya, ben üzüldüm şu an.
Koyunları kırmış. <laughs> Taklaya geldi.
Küfür edebilirsin.
Da <laughs> manyağa bak. Manyağa bak ya. Oğlum bunu nasıl yapıyoruz ya?
Arayayım mı seni? La oğlum gel işte lan.
<laughs> Abi <laughs> la, oğlum bak.
<laughs> La oğlum gel işte lan.
Tunç.
Kızlarla konuşma ya.
<laughs> Abi sen set falan çek. Bir şeyler yapsana kendine.
Abi her seferinde öldürüyorsun, artık bıktım sıfırdan bir şeyler yapmaya. O yüzden yapmıyorum abi.
<laughs> Ya en azından kazman baltan olsun ya. At, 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 at. <laughs> Abi bak şurayı ben açacağım. Lan oğlum çok güzel manzarası var lan.
Bakayım.
<laughs> Adam aşağı atladı ya. Abi lan, aha iki kişi gelmişler bana dalıyorlar. İki kişi gelmişler bana dalıyorlar. Tak diye iki kişi. <laughs>
<laughs>
Aa bir dakika bak bak. Şşt, şşt Yağmur bak sakın. Sakın. Şöyle yapalım.
Yere mi koydun abi diyorum. Ne yapıyor bu?
<laughs> Ulan ya harbiden bak dur dur. Oğlum.
Yağmur bana vurdu.
Aa ciddi misin?
Alnımın çatına köstü.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Ne abi? Söyle bakayım.
Rodinya, dışamar.
<laughs> Ya da şamar. The Şamur Boy. <laughs> Şamar Boy.
Şamur boy.
Ulan ya.
Önümüz şamur abi. Sıcak havalar.
<laughs> Önümüz çamur. Biz Yağmur'u daha önce Hunger Games'te gördük mü Tunç?
Bilmem.
Görmüş olabilir miyiz? Hani sen böyle lobide falan.
Iı.
<laughs>
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan?
Ulan Tunç ya.
Ne vur...
Şunlardan alalım. Oh. Ne yapıyorsunuz lan? Oha. Oha. Ayrılın.
Bakalım ki...
Ayrılın. Ayrılın ya.
Ya yağmurla kapışıyor.
Ya <laughs> ayrılın. Ayrılın. <laughs> Oha, bir sürü şey çıktı.
Ne çıktı?
Bir sürü item çıktı abi. Ah, lan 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 vurma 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 vurma.
Şimdi gel abi. Şimdi gel abi. Şimdi gel abi. Şimdi gel. Şimdi şimdi gel. Gel.
Aa, vurma abi, öldüm. Ya Allah cezanı vermesin Tunç, geliyorum dur. Adam affetmedi ya arkadaşlar. Harbiden affetmedi ya. Taklaya geldim.
Oh be.
Harbiden affetmedi ya. Taklaya geldim.
Oh be. Abi otuz beş bölümünü <laughs>
<laughs> Ya bütün şeylerim gitti ama ya. Experience'larım.
Nasıl?
Buradan uzağa.
Ha bu civardan sıkılmış mı arkadaşlar ya?
Hayır. Sizin evinizi diyorum. Yoksa yine trollerim. <laughs>
Yağmur. Gel buraya.
Yalnız tam böyle bir e, şey oldu arkadaşlar.
Bana vuruyor vuruyor.
Tam bir yaşam simülasyonu şu an.
Bak şurada.
<laughs> Taklaya geleceksin. <laughs> Ulan Tunç yine taklaya geldi. Arkadaşlar bu nasıl bir bölüm oldu ya? Çok farklı bir bölüm oldu arkadaşlar.
Hoş geldin Sarp.
Hoş bulduk.
<laughs> Bu arada benim oynadığım ilk multiplayer Speed Builders olacak. Sarp sen nasılsın abi oyunda? N- Niye öyle bir gülümseme attın?
Ha, biz yazsınlar yorumlara neden güldüğümü. <laughs>
Tamam abi senden ümidi kestim. Oha bu ne lan?
Aynen.
Bu- Oğlum seni görüyorum lan.
Aynen. <laughs>
<laughs> Tipe bak ya.
Kunduma geleceksin Cem.
Bu arada arka Sarp yardımcı olsana bir güzelim.
Abi hiçbir şey. <laughs> Abi ne bu?
Adam sustu bildiğin hiçbir...
Abi çok zor ama ya. Çok uzun kafa olmuş lan benim.
<laughs> Abi bir de yüzde altmış altı.
Lan kolları varmış. elli altı. Abi bak Allah aşkına sı- abi ya abi sıçan adama vurulmaz.
Headshot çekiyorum. <laughs>
Ya abi birazdan başlayacak ben ben Aa!
Lan ne adamsın ya. Lan ne oluyor? <laughs> Çok fena aldım. Oo.
Taklaya geleceksin.
Çok temiz yedim ya.
<laughs>
<laughs> Öyle, öyle değil Sarp.
Bir menü on üç lira ulan sanki şeyci gibi ya.
Merhaba, ben bir Big Mac menü alabilir miyim?
<laughs> Hayır ben şeyci gibi bir menü on üç lira, bir menü on üç lira.
Böyle <laughs> merdiven altı satıcıları gibi.
<laughs>
Ah! Oo, oo, oo. Abi adamı aldım.
Deagle'ın poh gibi ya.
O tek mi atıyor normal?
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin Sarp ya.
Abi gözünü seveyim. Abi. O.
<laughs>
Tam zıplaya zıplaya kaçıyordum.
Çat çektim sana.
<laughs> Sen abi.
Adama direkt headshot çektim arkadaş.
Sana
Tının. Şşt, açılsana oğlum. Lan açılsana. Allah cezanı.
<laughs> Arkadaşlar arkadan.
Ya abi. Lan.
Lan o lan lan.
<laughs> Abi taklaya geldi. <laughs> Oğlum.
Bakayım
Ben eminim kardeş.
emin misin? Ben seni Selim sanıyordum.
Vay tag life.
Bok gibi bir espri.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Abi çok şey... <laughs> Abi ne oldu sana?
Ben yedim.
Abi <laughs> arkadaşlar sen tak burnuna. Sen tak burnuna mandalı. Sen tak.
Abi nasıl ban yedim ben?
Arkadaşlar Selim abi bu, aha bu da yedi. Bam bam çiki çiki bam bam.
<laughs>
Gel biraz da reçele ban. Olmadı.
Olmadı Sarp.
<laughs> Berbat bir de berbat.
Berbat bir teker.
Sana gift aldım çiçek pazarından.
Aman yarabbim. Arkadaşlar kulaklarınızı tıkayınız.
Bugün çok kötüyüm ya. Sana sarı
Teşekkür.
<laughs> Abi dur.
<laughs>
Biz bayağı böyle işte T N T oyunları, Hunger Games, Egg Wars, Lucky Block, Zart Wars, Zurt Wars. Bayağı böyle The Lab'i unutmuştuk. Arkadaşlar The Lab'i özlediniz mi ya? Biz özledik, bir oynayalım dedik. Abi sen ne pis pis bakıyorsun bana.
Ses gelmedi abi. Yani özledim dedi ya, kimse konuşmadı şu an.
Aynen. Ha. Evet ya.
<laughs>
Olsun abi, yorumlar geldiğinde konuşmuş gibi olacaklar abi. Abi süpersin be abi. Süpersin, ikinci oldum. Ah be. Benim birinciliğim için kendini feda ettin. Arkadaşlar yorumlara Feda Selim yazıyoruz. <laughs>
Aynen. Hashtag Feda Selim.
Abi. Aynen, hashtag Feda Selim veya Feda Takla King.
Hatta fedai. <laughs> Aynen aynen.
<laughs> Fedai. Abi hiç kaçırmadım abi. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.